Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün her gün işe ulaşımla gittiğim yolu yürüyerek gideceğim. Ee, Gayrettepe'ye gideceğim. on dokuz kilometre gösteriyor. Şimdiden yürümeye başlayalım. Anca giderim zaten. Saat tam on ikide yürüyüşe başlayacağım. Bakalım iş yerinde kaçta olacağım. Hadi go. Karşıda bir benzinlik var. Oradan bir su alacağım. Şimdi karşıya geçeceğim.
Abi ne yapıyor abi?
Merhaba.
Eyvallah. Bir tane var mı ses? Hadi görüşürüz.
Canı sağ olun. Eyvallah, sağ olasın. Buyur kralım benim.
Allah'a emanet. Kolay gelsin.
Ne kadar abi?
İki lira kardeşim benim. Ne mi çekiyorsun?
Şey, bozuk. Video çekiyorum abi.
Ne çekiyorsun?
YouTube videosu.
YouTube videosu. Bizi çekiyor musun şu an?
Aynen abi. Yok, kendimi çekiyorum.
Kankimi çeksene ya.
Dur abi.
Kankimi çek. El salla kanki.
Ben abi.
Ya. Ya adam işte.
Abone olun desene be.
Var.
Sağ ol kanka. Adı ne? Oktay. Emin ben de. Memnun oldum.
Vay vay yapsın olsan.
Hadi ben gidiyorum.
Vay vay.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim benim.
Hava çok soğuk. İki gündür. Şu an buz gibi bir su aldım. Videoyu saat tam on ikide başlattım. Ee, videoyu ara ara kesiyorum ama genel olarak kesmesem bile götürür beni şirkete kadar. Ama ellerim çok üşüdüğü için videoyu kesmek zorunda kalıyorum bazen. Her gün Gayrettepe'ye tramvaya biniyorum. Ondan sonra metrobüsle, e, yoluma devam ediyorum. Gayrettepe'de iniyorum. Gayrettepe'de de bir, birkaç dakika yürüyorum. Sonra şirkette oluyorum. Bugün de yürüyerek o yolu gideceğiz. Tak tak. Maske bilerek takmadım. Kimse yok zaten. Nefesim boğulsun istemiyorum şu an. Yollar bomboş. Her yerde kokoreççi var burada. Bu saatte yiyeceğiniz özellikle bizim burada Taşköprü, Ali Fuat Başgil'de falan. Çok güzel öyle kokoreççi yok. Hep denk geldim. Hiç güzel olmuyor tatları falan. Ne koyuyorlar içine bilmiyorum. Ekmeğin arasına zaten azıcık bir şey atıyorlar. Ekmeğe baharat basıyorlar, veriyorlar kokoreç.
Arkadaşlar hafiften çanta sırtımda ağırlık yapmaya başladı. Çantayla gelmekle hata mı yaptım bilmiyorum. Saat yirmi üç geçiyor. yirmi üç dakika önce başladı yürüyüş. Şu an Bosna Çukurçeşme'ye doğru geldim. Birazdan da tramvay istasyonunu göreceğim. Evden duş alıp da çıktım. Hata yaptım. Ama mecbur yıkayacaktım kafamı. Yarın çalışacağım. İnşallah hasta olmayız. Arkadaşlarım hep hasta oldu. Bir bize nazar değmedi ama biz ayakta atlattık hafif hastalık. Çocukken çok hasta oluyordum. Şimdi daha da azaldı. Yaptık bir çılgınlık, çıktık yola. Oo, sert esti. Evet, ilerledikçe rüzgar daha da artmaya başladı. Şu an bir tramvay geçiyor. O tramvayın içinde olabilirdim ama yürümeyi tercih ettim. Şimdi geldik aşağı doğru. Şimdi kapalı, saat on iki buçuğu geçti. Belki bir ısınmak için bir yerde bir beş dakika falan mola veririm. Hiçbir yerde açık değil ki. Bir çay içeyim falan diyorum ama içimiz ısınır. Düz devam yardırıyoruz. Ha, burada da bir otopazar var. Karanlık ama gözüküyor mu bilmiyorum. Burası arkadaşlar hep otopazar. Pazar günleri burada insanlar geliyor, arabalarını sergiliyor falan. Biraz ileride daha büyük bir yer var. Pazar olarak. Bir hafta sonu gelmiştim arkadaşımla. İnşallah doğru gidiyorumdur. Yanlış girdiysem geri döneceğim. Veya bir yoldan sola sapacağım. Her geçen taksi de korna çalıyor. E ne yapsınlar? Duyuyorsunuzdur. Müşteri arıyorlar. Korna sesi geliyor mu bilmiyorum size.
Evet. Ama yürümekten sıkılmadım. Aynen, ters girmişim. Ne yapayım? Geri döneyim. Az ileriden sola sapmam gerekiyorken sağa sapmışım. Şimdi mecbur geri dönüyorum. Daha devam etsem ooo. Git babam git bu havada. Donacağım. Vay. dört yüz otuz dokuz bine koymuş arabayı. yüz yirmi beş binde. Otomatik vites. Çok pahalı arkadaşlar. Bu ne yani? dört yüz otuz dokuz bin ne ya? Şaka gibi yani. Otomatik vites eyvallah. Ama dört yüz otuz dokuz bin de yani bu araca. Garip yani. Bunların fiyatları yazmıyor. Plakaları da sökmüş adam. Fiyatları her gün artıyor arabaların. Bir giriyorsun beş bin koyuyor adam. on bin koyuyor üstüne. Bir iki gün sonra giriyorsun yirmi bin koymuş. Arıyorsun adamı. Adam kab- konuşuyorsun diyorsun abi işte bu fiyata geleyim falan. Bir kapatıyorsun telefonu, adam fiyatını arttırmış. Yani bu nasıl pazarlık anlamıyorum. Gitmeden daha fiyat arttırıyor adam. Arkadaşlar yağmur başladı şimdi. Çiseliyor. Birazdan belki hızlanır. Ben de hızlandım biraz. Hızlı hızlı gitmek istiyorum. Çok ıslanmak istemiyorum. Dinlenecektim, vazgeçtim. Evet arkadaşlar, şimdi Topçular'dayız. Yolumuz bitmiyor. Devam. Neredeyiz? Demirkapı'dayız. Wow. Bu bayağı ilerledik demek. Yağmur da durdu bu arada biraz. Az önce çiseliyordu. Şu an yağmıyor. Bir saat olmuş. Bir saat. E tabii bazen hızlanıyorum, bazen yavaş gidiyorum. Yoruldum.
Ama gidilmeyecek bir yol değilmiş. Onu anladım yani. Tek hatam sırt çantası. Onu getirmeyecektim. Pişman oldum sırt çantamı aldığıma. Mezarlıkların oradayım. Artık nefesim gitgide azaldı. Daha az konuşuyorum. Oh. Daha yolum var. Şimdi Şehitlik'teyim. Yürümeye devam ediyorum. Ok Meydanı'ndan sonra da Azize Park'a. Oradan devam Çağlayan'a. Çağlayan'dan Mecidiyeköy'e. Oradan da Gayrettepe'ye gideceğiz. Otoban hemen yanımda. Metrobüs yolu şurası. Saati de göstereyim size. Yürüyerek daha bir saat kırk dakika oldu. Tahmini bence iki buçuk saate, üç saate yolu tamamlarım gibi geliyor. Çağlayan Adliyesi gözüktü. Ben şimdi yukarıdan mı gidecektim ya? Yukarıdan gideceğim sanırım. Buradan merdiven var da bu karşıya geçiyor ya. Çözemedim ya. Bir bakacağım şuradan. Doğru yönde miyiz? Buradan yoldan devam edeceğiz. Ben yerden nasıl geçeceğim ya? Şurada demirlik var. Atlasam mı ya? Demirlikten atlama gerek kalmadı. Zaten yapmışlar. Araba geçsin. Hadi bismillah. Adliyenin orada kaldık. Yürüyemiyoruz. Bayağı bir dolanmam gerekiyor. Şu an etrafından dolanıyorum. Şişli'deyiz. Adliyenin arkasındayım. Az bir yolumuz kalmış.
Trump'ın önünden mi gitsem? Trump'ın önünden gideceğim ya. İnşallah doğrudur. Trump'ın önünden çıkmayı hedefledik. Bakalım nereye çıkacağız. Yoruldum, biraz dinleneyim diye durakta durdum. Biraz da su içmem lazım. Susadım. Sonunda Mecidiyeköy'e geldik. Şimdi Gayrettepe'ye doğru gidelim. Arkadaşlar saat gece üçte şirkete geldim. Saat on ikide başlayan yolculuk şimdi bitti. on dokuz kilometre yol yürüdüm. Ayaklarım bitmiş durumda. Çok üşüdüm dışarıda. Sıcak kahve çok iyi geldi. Şimdi içeri girip ısınacağım. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.